Bireysel tanımı da mevcut diyelim. Hocam bir telefonumuz var. Reklama girmeden önce almak istiyorum. Hüseyin Bey Ankara'dan arıyor. Merhabalar. Alo.
Sesim geliyor mu?
Hüseyin Bey buyurun. Sinan Hocama sanırım bir sorunuz var.
Evet, aslında spesifik olarak sadece Sinan Hocama sormak istemiyorum ama biraz daha canlılar üzerinden belki temellendirebileceğim bir soru. O yüzden Sinan Hocam'ın ismini vermek istedim.
Buyurun.
Asıl sormak istediğim, aslında soruya bir giriş yapmak istiyorum şu şekilde. Diğer canlıların da bir gösterdikleri bir streste gösterdikleri bir hani durumlara gösterdikleri bir stres olarak tepki var. Mesela ben de kendi evimde bir hayvan besleyen bir...
Sesinizi tam alamıyoruz. Biraz daha
Evet, biraz daha yüksek olursa.
yüksek ve yavaş rica edeceğim.
Şu an geliyor mu sesim?
Evet.
Evet.
Diğer canlıların da mesela yaşadıkları olaylarda onlar daha uzun süreli bağlamlar kuramasalar da verdikleri bazı tepkiler var. Hani bunları da stres olarak nitelendiriyoruz. Benim sorum aslında şu şekilde. Bizim o stresimizin sebebi o basit, ilkel demek istemiyorum, o basit hayvansı kısmımızdan mı geliyorsa çok düşündüğümüz o bağlamların içinde çok daldığımız için. Biraz daha detaylandırmak istiyorum izin verirseniz. Kendi deneyimim üzerinden. Yani herkes belki depresyon.
Hemen kısaca kısaca alalım Hüseyin Bey. Buyurun.
Hemen hemen şey yapıyorum. Mesela üzerine çok düşündüğünüzde içinden çıkamıyorsunuz. Bu sefer hani sorunun cevabı gelmiyor, iyice takılıyorsunuz. Ama hiç sormayınca da soru daha sonra kendiliğinden ortaya bir anda çıkıyor ve yine aynı şeyi tetikliyor. Yani düşünmekle düşünmemekle sanat örneğini de verdiniz ama açamıyorum süreden dolayı. Yani bağlamları fazla detaylandırdığımız için mi oluyor bu? Yoksa hiç düşünmediğimiz için mi?
Teşekkür ederiz Hüseyin Bey. Hocam depresyondayken çoklu bağlamlar kurulabiliyor mu?
Ben teşekkür ederim.
Soruyor aslında Hüseyin Bey.
Aslında galiba soruda şey var. Yani özellikle hayvanlarda bulunan stres sistemiyle bizdeki stres sistemi aynı mı? Ve biz depresyona sakan falan bu mu? Aslında temelde öyle. Fakat işte bizim o hayvanlarla ortak paylaştığımız sistemin dışında bir de hani bu akıl dediğimiz, zekanın biraz insani versiyonu dediğimiz daha üst özelliklerimiz de var. Bilincimiz var, bilişimiz var. Şimdi bunların hepsini bir mekanizma olarak koyduğunuzda stres sisteminin görevi hayvanlardakiyle aynı. Bir tehlikeyle karşılaştığında savaş, kaç ya da don reaksiyonunu oluşturmak.
Kaç?
Şimdi tabiatta aslan kovalarken işe yarıyor bu. Kaçıyorsun ya da işte bir avlanacaksan avlanıyorsun falan da.
Hı hı.
Diyelim ki çocuğun okul stresi ya da işte kariyer stresi, emeklilikte ne yapacağım stresi. Şimdi savaşsan ne olacak, kaçsan ne olacak, donsan ne olacak? Yani çözemiyorsun bunlarla. Dolayısıyla stres sisteminin baş edemeyeceği sorunlarla dolu bir modern hayat yaşadığınızda ya da fikri, duygusal problemler yaşadığınızda zihinsel olarak stres üretebilen tek canlı olarak bir çaresizlik yaşıyorsunuz. Çünkü eğer o zihinsel çaresizliğiniz bedeninizde stres reaksiyonu tetikliyorsa tabiattaki repertuardan başka yapacak bir şey yok. Oturduğunuz yerde içinizde bombalar patlayıp duruyor. İşte stres bombaları.
Evet.
<laughs> Bunun bir faydası yok ama mesela Bizim kültürümüzde buna nasıl çare bulmuşlar? Çok acılı durumlarda bile kendimizi hatırlatmamızı söylemişler. Bu da geçer yahu. Yani ya sonuçta öleceğiz, bu dünyada çok bir şey hasar vermeyecek diye bazı teskin etme yöntemleri geliştirmişler ve bunu bize şunu sağlaması için yapıyorlar.
Evet.
Ah vah etme, umutsuzluğa düşme. İşte her gecenin sabahı vardır. Dur bakalım, bekle, elinden geleni yapmaya devam et. Yani sabret, çalış, yan yolları ara. Ya bir şekilde buradan çıkalım. Aslında insana yakışan kısım, Mehmet Akif'in de söylediği gibi hangi müşküldür ki himmet olsun asanı olmasın, hangi dehşettir ki insandan hirasan olmasın. Yani hangi korkunç durumdur ki insanı görünce korkup kaçmasın diyor insanı tarif ederken. Şimdi çoğu zaman biz kendimizi böyle hissetmiyoruz tabii. Yani böyle bir işte ne bileyim bir ekonomik bir şey olunca elimiz ayağımız düşüyor mesela. Ama tabii bir şairin gaz vermesi olarak değil de bir gerçeğin tarifi olarak alırsak bütün hayvanlar gibi korkuyoruz. Bam diye bir ses gelse hopluyoruz, ödümüz kopuyor ama aynı zamanda ne bileyim işte devasa tehlikelerin üzerine hani çıplak elle gidebiliyoruz. Böyle gözümüzü kapatıp cesaretle de yürüyebiliyoruz.
Evet.
Şimdi bu ikisi de biziz. Hangisini ne zaman nerede kullanacağımızı belki hayat bize sınayarak biraz böyle öğretiyor. Ama ben özellikle sıkıntı yaşayan insanların hepsine kendim sıkıntı yaşadığım zaman bana çok faydası olan bir şeyi hatırlamaya davet ediyorum. Gene kadim bir deyişimiz, kabz olmadan bast olmaz. Sıkışmadan genişleme olmaz. Şeyi, hortumun ağzını elinizde daraltmadan suyu uzağa fışkırtamazsınız. Su önünüze düşer. Dolayısıyla acık hortumu daraltacaksın, suyun basıncını acık arttıracaksın ki o su uzağa doğru gidebilsin. Hayat da biraz öyle. Vallahi beni zamanında o kadar böyle hani duvardan duvara vuran şartlar olmasaydı ben muhtemelen bilim bilim hiçbir şeyle uğraşmazdım. <laughs> Evde takılıyorduk şu anda yani. İyi ki de olmuş.
Siz de mi öyle Ahmet Bey? Yani savaşır mısınız, kaçar mısınız, durur musunuz? <laughs>
Ben savaşmayı tercih ederim. Şimdi hocamın da söylediklerinden de duyarken hemen ben de tabii şarkı olarak tınlıyor bende de durumlar.
Ne güzel.
Diyorlar kül olmaz ateş yanmadan, denizler durulmaz dalgalanmadan. Hakikaten
Hocam, hocam edebiyat. <laughs>
Ya işte müziğin
Ahmetciğim öyledir.
Ne güzel cümleler.
letafeti her yere güzellik veriyor yahu.
Evet.
Kesinlikle.
Zerafet getiriyor insana.
eksik olmayın hocam. Ve çok kıymetli bir yere yine tespit edildi sevgili hocam. Sevgilisinin dudağına, leblerine 1000 sayfalık şiir yazan bir toplumdan geliyoruz buraya. Şu an düşünün, selam yerine SLM yi zor yazıyoruz.
Evet, evet.
Yani bazen de emoji gönderiyoruz. Şimdi 1000 sayfalık bir şiir, o şarkılar, o sanat, o estetik ruhtan tabii hızlı toplum mutlaka başka getirilerle şu anda Estetik kaygılarımızdan kopmuş bir duruma gidiyoruz. Yani tek bir üç tane notamız var. O üç notayla bütün duygularımızı anlatmaya çalışıyoruz.
Ahmet Bey durumlar karşısında savaşıyor mu, kaçıyor mu, duruyor mu? Reklamlardan sonra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.